Bizleri geri döndür diye yalvara dururken onlar dönüp bize diyor ki Cenab-ı Hak وَلَوْ رُدُّوا لَعَادُوا. Bunları biz geri döndürsek onlar tekrardan günahlara geri dönerler. Ben eskiden bunu anlayamıyordum. Yani ölmüşsün, Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkmışsın, bu kadar perişanlıklar yaşamışsın, dünyaya geri gelsen ne demek bir daha aynı günahlara gidersin? Bana inandırıcı gelmiyor. Diyordum ki yani ölüm, ölüm sonrası bunlar yaşadıktan sonra adam dünyaya gelse e, yani alnını secdeden kaldırmaz herhalde. Ama çok sonra şöyle düşünmeye başladım. Cenab-ı Hak onu dünyaya geri getirdiğinde dünya ortamını ve duygusunu ona tekrar verecek. Yani muhtemelen bunları hatırlasa bile şöyle hatırlayacak. Ya ne biçim bir kabustu ya, böyle ben ölüyorum, ondan sonra böyle şeyler oluyor, hatta o kadar yalvardım beni geri döndürün falan diye. Meğer o rüyaymış ya demek ki. Yani Allah Azze ve Celle araya bir perde koyacak ve kendisini yine başka ve özgür hissettirecek ki yapmak istediği şeyi isterse yapsın, isterse yapmasın. Çünkü Cenab-ı Hak öteden bir baskı üzerinde kalırsa, zoraki Cenab-ı Hakk'ı sevmeye mecbur kalırsa bunu zaten istemiyor. Bunun adı sevgi de değil. Halk, insanlar ne güzel söylemiş, zorla güzellik olmaz, zorla sevgi olmaz. O yüzden bu ortamı Cenab-ı Hak free, serbest, bizleri de özgür bir ortamda yarattı ki aklederek var ediciyi tanımaya, onu tanıyabileceğiz. Tanıdıktan sonra gücünü, kudretini anlamaya, bunu da anlayabilecek potansiyelimiz var. Sonra da bu büyük muhteşem gücü, kudreti ve sanatı yaratan Allah Azze ve Celle'ye sevgiyle bağlanmaya isteyerek yol bulalım. Yoksa baskı olursa melekler etrafta dolaşıyorlar, biz yani korkuyla şey yaparız.